Bir doğuş, bir yaratılış ile ilgili söylenceler mit olarak adlandırılır. Mitleri konu alan ve inceleyen bilim ise mitoloji olarak nitelendirilir. Efsaneler bilimi olarak adlandırılan mitolojide adını sıkça duyduğumuz ama hikayesini bilmediğimiz tanrıların, kahramanların, doğaüstü olayların dünyasına yolculuk yapmaya hazır mısınız arkadaşlar? Evet sevgili arkadaşlar, bir mitolojik hikayede yine sizlerle beraberiz. Medusa, Yunan mitolojisinin en bahtsız karakteri desek abartmış olmayız sanırım. Medusa en bilinen tabiriyle bakışlarıyla insanları taşa çeviren yılan saçlı, ölümcül ve lanetli bir varlıktır. Aslında güzelliğinin bedelini Athena'nın lanetiyle ödemek zorunda kalan güzel bir kadın da denebilir kendisi için. Antik çağlardan kalan birçok lahitte, kalkanda, zırhlarda ya da bazı önemli yapıların girişlerinde de yılan saçlı Medusa başı en çok görülen figürlerden birisidir. Peki neler oldu da güzeller güzeli bir kız böyle ölümcül, lanetli ve korkunç bir varlık haline geldi? Yunan mitolojisinde Kronos babası Uranos'u ortadan kaldırıp başa geçince devam eden yaratılış sürecinde Pontos, deniz ile Gaia yani yer toprak ile evlenirler. Bu evlilikten Nereus, Thomas, Eurybie, Porkis ve Keto doğar. Kardeş olan Porkis ve Keto'nun evlenmesinden ise beyaz saçlı ihtiyar görünümlü üç kız, Graialar ve Gorgolar olarak adlandırılan, aralarında Medusa'nın da olduğu Stenno Euryale ismindeki güzel kızlar da dünyaya gelir. Gorgoların arasında bir tek Medusa ölümlüdür ki bahtsızlığı doğmasıyla beraber başlamış gibi gözüküyor. Medusa büyüdüğünde çok güzel, alımlı bir kız olur. O kadar güzel olur ki tanrılar bile gözlerini ondan alamazlar ve ona aşık olurlar. Medusa'ya gönlünü kaptıran tanrılardan birisi de denizler tanrısı Poseidon'dur. Poseidon, Medusa'nın güzelliğine kendisini o kadar kaptırır ki eşi olan Athena da bu durumu fark eder. Küçük bir uyarı alır ama bu Poseidon'a Medusa'yı unutturamaz. Medusa ise bu sürede kendisini tanrılara hizmet etmeye adamış ve Athena tapınağındaki hizmetkar olarak yaşamaktadır. Poseidon artık Medusa'ya karşı olan aşkını engelleyemez ve bir gün Athena tapınağındayken Medusa'nın yanına giderek zorla onunla beraber olur. Medusa böyle bir beraberliği istese de Poseidon'a karşı koyabilmek mümkün değildir.
Tabi bu durumun Athena'nın kulağına gitmesi uzun sürmez. Üstelik kendisine ait olan bir tapınakta gerçekleşen bu olayı kendisine büyük bir saygısızlık olarak görür. İntikam ateşiyle yanıp tutuşur ama bu olayın cezasını sorumlu olan Poseidon'a değil, onun zorla beraber olduğu Medusa'ya keser. Poseidon'un Zeus'un kardeşi ve Pantheon'un en tepesindeki tanrılardan birisi olduğunu düşünecek olursak, Athena kendisi için daha kolay bir hedef olan Medusa'yı seçer. Athena cezayı sadece Medusa'ya değil, kardeşlerine de keser. Üç kardeşi de çirkin, yüzüne bakılmayacak bir ifrite dönüştürür. Medusa'nın ahenkle dans eden ve herkesi büyüleyen saçlarının her bir teli artık bir yılana dönüşmüştür. Korkunç gözleri, sivri dişleri, pençeleriyle korkunç ve çirkin bir varlığa dönüşür. Athena bununla yetinmez. Medusa'nın yüzüne, gözlerine bakanlar da artık taş olacaktır. Yani bu eşsiz güzellik yerini artık bakıldığında insanları taş eden bir canavara bırakır. Athena bunları yaptıktan sonra Medusa ve kardeşlerini yani Gorgoları Hiperborea'ya sürer. Medusa artık böylesine ölümcül ve korku veren bir varlık olarak yaşasa da Athena'nın ona olan öfkesi dinmez. Onu öldürmeye çalışan Perseus'a da yardım edecektir. Perseus çapkınlıklarıyla bilinen Zeus'un çocuklarından birisidir. Olaylar zinciri sonrası Zeus güzel Danae ile beraber olur. Ardından çocukları Perseus doğar. Kehanete göre dedesini öldürüp tahtına geçecektir. Dolayısıyla Akrisios ismindeki bu kral kehaneti bildiğinden onları sandala koyup denize atar. Serifos adası kıyılarında bulunurlar ve Perseus orada büyür. Kral Polydectes de annesinin güzelliğinden etkilenir, evlenmek ister ama Perseus buna karşı çıkar ve onu ortadan kaldırmak gerektiğine karar verir. Dolayısıyla Hippomedia isminde bir kızla evleneceğini ilan eder. Herkes gibi Perseus da merasime davetlidir. Herkes hediyelerini sunarken Perseus'tan istediğini söyler. Perseus ise benden bunu isteyeceğine Medusa'nın başını isteseydin daha mutlu olurdum diyerek altta kalmak istemez. Ama bu dediği başına büyük bir dert açacaktır. Ertesi gün güzel atları hediye olarak getirdiğinde kral bundan hoşnut olmaz ve sen bana Medusa başını getireceğini söylemiştin. Söz verdin ve kendine yakışanı yapmalısın diyerek onu uzaklaştırmak için fırsat bulur. Perseus'un Medusa'yı öldürmeye çalışırken başarısız olacağını ve kendisinin öleceğini umarak Perseus'u görevine gönderir. Hermes kendisine bir orak, Medusa'nın en büyük düşmanı olan Athena ise Perseus'a kalkanını verir.
Ve Medusa ile karşılaştığında gözlerine bakmamasını ve kalkanı ile bakışlarından korunmasını söyler. Medusa'nın yerini Grayler'den öğrenip onlardan kanatlı sandalet, kesilen başını koymak için sihirli bir heybe ve başa takıldığında görünmezlik sağlayan bir örtü alarak yoluna devam eder. Medusa'nın şehrine geldiğinde her baktığı taş olduğundan dolayı her yer taşlaşmış hayvanlar ve insanlarla doluydu. Medusa'yı bulup ona yaklaşmaya başladığında Medusa da Perseus'u fark eder. Bakışlarıyla Perseus'u taş etmek ister ama Perseus onun yüzüne bakmaz ve Athena'nın verdiği kalkanı ayna gibi kullanarak kılıcıyla Medusa'nın başını oracıkta kesiverir. Yılan saçlı Medusa'nın başı kesildikten sonra da hala bakanı taş ettiğinden Perseus onu yolda aldığı heybesine koyar ve yola koyulur. Perseus Medusa'nın başını kestiğinde bilmediği bir şey vardır. Medusa Poseidon'dan hamiledir. Medusa'nın başı kesildiğinde kesilen yerden kanatlı at Pegasus ve savaşçı Chrysaor doğar. Athena bu iki canlıyı da yanına alır. Pegasus'u daha sonra yardım isteyen Bellerophon'e Chimera ile ona mücadelesine yardımcı olması için verecektir. Perseus Medusa başı ile dönerken yolculuk boyunca damlayan kanlar zehirli birer yılana dönüşür ve yeryüzüne yayılmaya başlarlar. Perseus yolculuk sırasında ihtiyacı olduğunda Medusa'nın taş edici bakışlarını kullanmaktan da geri durmaz. Yol üzerine dinlenmek için uğradığı Atlas'ı Medusa başı ise dağ taşı çevirir ve Atlas Dağları oluşur. Kepheus'un kızı Andromeda'yı kurban ettikleri sırada dev yaratığı yine Medusa başı ile taşa çevirerek kızı kurtarır. Andromeda ile beraber Medusa başını bekleyen kral Polydectes'e doğru yola çıkarlar ama kral Perseus'un dönemeyeceğini düşündüğünden annesi Danae'yi rahat bırakmaz. Danae bir tapınağa saklanarak Perseus'u beklemektedir. Perseus elinde heybesi ve içindeki Medusa başı ile kralın huzuruna çıkar. Kral Perseus'u da görmenin öfkesiyle yalan söylediğini iddia eder. Perseus ise bunun üzerine heybesinden Medusa başını çıkarır ve kral bunu gördüğü anda taş kesilir. Perseus'un artık yapacak bir şeyi kalmadığında kendisine yardımcı olan tanrı ve tanrıçalara emanetlerini geri verirken Medusa başını da Athena'ya verir. Athena da Medusa başını kalkanın ortasına koyar. Bu sebeple birçok yerde Athena tasvir edilirken kalkanında Medusa başı da bulunur.
Vücudunun bir kısmı zehirli yılanlardan oluşan bir varlığın kanının sağlık ile alakalı olarak kullanılmaması düşünülemezdi herhalde. Sağlıkçı tanrı Asklepios'un Medusa'nın kanını şifa ya da ölümcül bir zehir olarak kullanıldığından bahsedilir. Günümüzde de Sağlık Bakanlığı, eczaneler ve benzeri sağlık kurumlarında yılanın simge olarak kullanıldığını fark etmişsinizdir. Böyle olunca vücudunda zehirli yılanlar bulunan bir canlının kanından iyileştirici bir ilaç ve ölümcül bir zehir elde etmek de pek zor olmasa gerek. Medusa'nın başı bahsedilen bu mitolojik efsaneden dolayı tabiri caizse bir koruyucu olarak birçok yerde kullanılmaya başlanır. Lahitlerde, tapınaklarda ki en önemlilerden birisi Didim Apollon tapınağıdır. Zarar vermek amacında olan insanları uzak tutabilmek için kullanılırdı. Athena'nın kalkanında olduğu gibi birçok kalkanda, zırhta Medusa'yı görmeniz de mümkündür. Aslında Medusa başı bir anlamda önemli yapıların ve insanların zora düşebileceği durumlar için önemli bir koruyucu olarak kullanılmıştır. Antik çağın nazar boncuğu da bu olsa gerek. Hatta Yerebatan sarnıcında kuzey yönünde Medusa ters duran ve yan yatan Medusa başı heykelini görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.